Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün birçok oyuncu paketi geldi arkadaşlar. Bugün gelen oyuncuların seviyelerini ve özelliklerini inceleyelim ve günün flash ismiyle başlayalım. Mbappe 97'lik kartı geldi ama kadromuzda 101 seviyeye kadar çıkıyor. eFootball uygulaması 101 seviye dedi ama bazen yanlış seviye ve özellik paylaşımı yapabiliyor bu uygulamalar. Ben de YouTube'dan aradım. Mbappe'yi çıkaran var mı diye. Sonunda bir arkadaş paylaştı. Yabancı birisi çıkardı, kadroyu da yerleştirdi ve 101 seviye cidden çıkıyor arkadaşlar. Mbappe ofansif orta sahada 101 seviye. Mbappe ile başlayalım. Belki ücretsizden tek bile atabiliriz. Şimdi Mbappe'nin birçok kartı geldi şu zamana kadar. Belki geçtiğimiz dönemlerde Mbappe'nin diğer kartlarından herhangi birini çıkarmış olabiliriz. Hatta geçen sene 100 seviyeli Fransa milli takım kartı hediye edilmişti. Dünya Kupası zamanlarında, yani şu zamanlarda onun da sözleşme süresi bitti bitecek arkadaşlar. Ama en azından farklı bir oyun tarzına sahip, farklı pozisyonda oynayan, belki diğer kartlarına göre bazı becerileri, özellikleri daha yüksek, bazıları düşük olsa da yepyeni bir Mbappe karşımızda. Şimdi 97 seviye ofansif orta sahada 101 seviyeye kadar çıkıyor. Hatta uygulama diyor ki bu özellikleriyle birlikte sağ açıkta, sol açıkta, gizli forvette 103'lük bir oyuncu gibi oynamakta. 103 seviye görmüyoruz ama 103 seviyeli bir futbolcu gibi, epic kart, güçlendiricili epic gibi oynamakta. Peki özelliklerine bakalım. Ofansif orta saha kartına sahip, 10 numara oyun tarzına, yani oyundaki adıyla boşluk kollayan oyuncu. Gayet güzel. Ofansif farkındalığı, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas değeri harika. Ara pasları falan da verebiliriz ki ara pası verme becerisi de var. Bitiriciliği de güzel. Hız hızlanma değeri de iyi. Şut gücü de keşke daha yüksek olsaydı. Falsos 78. Denge, dayanıklılık değerleri de bunlar. Değişik bir kart oldu Mbappe'nin kartı. Hem seviye anlamında çok yüksek, hem ofansif orta sahada en yüksek haliyle oynayabiliyor. Elimizde Mbappe varsa sıkıştığımızda her yere çekebiliriz. Sağda, solda, kanatta, ofansif orta sahada dizilişimizi bile değiştirsek Mbappe'yi kullanırız. Düşünüyorum da iki santraforda oynuyoruz diyelim. İki tane fırsatçı golcümüz var. Arkaya da Mbappe'yi bir koyduk mu ofansif orta sahaya 3 tane forvetle oynama imkanı sunuyor bize Mbappe. Gelelim diğerlerine hızlı bir şekilde bakalım. Kalecimiz Berisha, bekliyorduk. 93 seviyeli bir kaleci. Çok iyi değil. Sağ açık futbolcusu Pablo Sarabia. Bu lig paketinde sürpriz isimler var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde beklenenleri getirdi ama ligde sürpriz yaptı Konami. 96 seviye. İyi özellikleri de var ama çok iyi de diyemeyiz kendisi için. Stoper futbolcusu Acerbi 95'e kadar çıkıyor. Savunma özellikleri iyi ama çok yavaş bir stoper futbolcusu. Van Dijk belki önceki maç biletinden de almış olabiliriz kendisine. 97'lik kartıyla geliyor. Savunma özellikleri iyidir. Çok hızlı bir stoper futbolcusu değil. Müdahaleleri falan zamanlaması iyidir. Güçlü bir stoper futbolcusu.
Carvajal 96 sağ bek futbolcusu. Hücumcu bek. Defansı da var. Hücuma katıldığı zaman ortaları da gayet güzel. Dengeli özellikleri var. Çok abartı değil ama iyi bir kartı bulunmakta. Solanke ben daha önce çıkardım. Çok kullanamadım. Benim oyunuma gelmedi kendisi. Denedim ama ben Solanke'yi formda geldiği zamanlar kullandım. Pek benim oynayacağım bir oyuncu değildi. Seviyesi de tabii çok yüksek değil. Bitiriciliği, ofansif oyunda tabii kendisinden çok daha yüksek özellikte oyuncular bulunmakta. Mbappe'ye bakmıştık. Burada bir santraforumuz daha var. Gorka Guruzeta 95 seviyeye kadar çıkmakta. Geriye gelen forvet oyun tarzına sahip. Sağ açıkta oynatabiliriz. Bitiriciliği çok iyi ama sağ açıkta oynatacaksak, orta falan yapsak bu adam dağlara taşlara, tribüne doğru orta yapar. Çok kötü değeri var. Hızlı bir isim de değil ne yazık ki. Santrafor Trossard bir gol bir asist yapmıştı. Konami tercih etti. Başka aslında çok fazla forvet tercih ettiler. Trossard santrafor kartıyla gelse de birçok farklı yerde oynuyor. Bu bakımdan güzel. Sol tarafa çekeriz. Kanatta, açıkta, GF'de, ofansif orta sahada kullanabiliriz. Birçok özelliği de iyi seviyede. Geriye gelen forvet oyun tarzına sahip. Süper yedek becerisinin olması da gerçekten güzel. Kenardan oyuna istediğimiz pozisyona sokacak şekilde dahil edebiliriz. Güzel bir en azından kart. Göbek futbolcusu Timber. Timber kardeşlerden bir tanesi. Diğeri Arsenal takımına transfer olmuştu ve çok ağır sakatlık yaşadı. Oyunun en hızlı stoper futbolcusuydu diğer Timber'da. Bu Timber'da sağ bekte, göbekte, defansif orta sahada oynuyor ama yani özellikleri çok iyi değil. Defansif orta sahamız var, düşük seviyeli ama 96'ya kadar çıktı. Bayağı bir yükseldi arkadaşlar. Tam orta saha Benfica'dan Neves. Bayağı da iyiymiş. Sol tarafa bakıyoruz. Yeşil, ortası yeşil, sağ yeşil. Her şeyden olan bir isim. Her şeyden çok iyi değil ama iyi seviyede yapmışlar. Şimdi gelelim asıl diğer Player of the Week paketine. Şampiyonlar Ligi tarafına. Orada yüksek seviyeli isimler de var. Düşük seviyeliler de var ama yüksek seviyeli isim sayısı çok fazla. Sırayla başlayalım. Pepe. Bir gol attı, 40 yaşındaki isim. Defans özellikleri çok iyi. Hızlanma değeri, hız değeri çok, çok yüksek değil. Ama yine de yaşına rağmen bayağı bir güzel kart yapmış Konami. Kaleci Sommer, savunma kalecisi 97'ye kadar çıkıyor. Farkındalığı, refleksi harika. Yakalaması 88. Sıçraması 91, boyu 1.83. İyi ki sıçraması yüksek. Çünkü boyu çok uzun değil. Formda geldiğinde kullanabileceğimiz bir kaleci. Tecrübeli isim Immobile 97'ye kadar çıkıyor. Yakalarsa vurdum mu? Evet, gol atma ihtimali yüksek. Bitiricilik değeri iyi. Çok hızlı bir santrafor futbolcusu değil.
Griezmann göbek olarak geldi. Ben ofansif orta saha getirebilirler diye düşünüyordum. Ama göbek tercih etti Konami. Şimdi öyle bir kartı var ki ofansif orta sahada yüzlük bir ofansif orta saha gibi oynamakta. 10 numara. Griezmann'ı ben beğeniyorum. Çalımları da var. Tekniği de çok yüksek. Vuruşları da gayet güzel. Gol atabilen bir orta saha futbolcusu. Çok hızlı bir isim değil. Alveri gayet iyi yapıyor. Verkaçlarda çok başarılı. Ara pasları falan da atabilmekte. Hücum futbolcusundan isteyeceğimiz çoğu özellik kendisinde bulunmakta. Becerileri de bunlar. Özellikle de çalım becerileri, diğer önemli becerileri de var. Griezmann. Tabii Griezmann'ın çok kartı geldi. Showtime kartı bile gelmişti. Burada stoperimiz var. Çok yüksek seviyeli değil. Yani düşük de özellikleri var. Merino'yu Konami yüksek seviyeli getiriyor. Daha önce de gelmişti yüksek seviyeli kartları. Pasları falan güzel. Savunması da gayet iyi. İki yönlü ama çok hızlı olmayan bir futbolcu olmuş. Burada göbek futbolcusu Kopenhag'dan. Bunu da bekliyorduk. Bu göbek futbolcusu öne çıkıyordu Kopenhag Manchester United maçında. Birçok yerde de oynayabiliyor. Bu bayağı iyiymiş. Sağ bekte bile kullanabiliyoruz. 10 numara oyun tarzına sahip. Yani boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Her yerde oynayabilen. Beşiktaş'taki Bahtiyar gibi ya da Necip Uysal gibi birçok yerde oynayabilen bir isim. Ama tabii ne kadar iyi oynayabilir? O da büyük bir soru işareti. Şimdi geldik yıldızlardan bir tanesine. Rodrigo, santrafor. Artık Rodrigo Vinicius Junior santrafor oldu ve onları artık bundan sonra fırsatçı golcü olarak görüyoruz. Çünkü Real Madrid'de baktığımız zaman ikisi santraforla oynamakta. Çift santraforla oynuyor Real Madrid. Vinicius Junior Rodrigo'yu genelde kullanıyor. Bellingham da arkadan destek veriyor onlara. 98'e kadar çıkıyor. Bitiricilik değeri çok iyi. Ben şimdi Rodrigo'yu gördüğümde, özelliklere baktığımda tek santrafor değil de iki forvetle oynuyorsak ikinci forvet olarak bayağı da hızlı savunma arkasına kaçar. Pasları kötü değil, verkaç yapabilir, farkındalığı var, şut gücü iyi, denge dayanıklılığı da güzel. Özellikle de çift forvetle oynadığımızda Rodrigo'yu belki ikinci forvet olarak değerlendirebiliriz. Tek forvette mesela kafa değeri nasıl? 72. Boyu da çok uzun boylu biri de değil. Orta kafa gole gelmez. Kenarda kullanırsak da bitiriciliği falan çok iyi bir kanat futbolcusu olur. İçeri girdiği zaman gol vuruşlarını da bayağı etkili yapacak bir isim. Vinicius Junior'ın da santrafor kartı gerçekten çok iyi. Benim diğer hesapta var o. Lahmacun hesabında çok keyif alıyorum o kartla oynamaktan. Rafael Leao sol kanat, sol açık, santraforda oynayabilmekte. Hızlı bir futbolcu. Boyu da uzundur. Çalımları falan da iyi. Gayet iyi adam eksiltebiliyor. 1.88 boyunda. Fiziksel yönden de güçlü bir isim. Bitiriciliği 85. Alçaktan pas değeri bir kanat futbolcusu. Yüksekten pası iyi değil ama alçaktan pası iyi. Falsosu 76. Önemli bir isim. Süper yedek becerisinin olması da mükemmel olmuş. Saka var. 96'dan 99'a kadar çıkıyor. Şimdi Saka da kanatlarda her yerde oynuyor. Sol bek, sol kanat, sağ kanat, sol açık, sağ açık. Bildiğimiz Saka olmuş. Hızlı.
Pas değeri yüksekten pası 84. Bu çok güzel. Falsosu da var. Ortada yapabiliriz. Bir kanat futbolcusu olarak bitiricilik değeri de iyi. Şut gücü de 78. Güzel bir kanat futbolcusu. City takımından sürpriz bir isim tercih edildi. Matias Nunes 96 seviyeye kadar çıkıyor. Bazı özellikleri iyi seviyelerde. Bizim ligimize baktığımız zaman da seviyeler ne yazık ki düşük arkadaşlar. Abdülkerim mesela 90 seviye yükselse 92'ye kadar çıkıyor. Of, hız değeri ne kadar düşük. 59 hız değeri var. Çok yavaş olmuş. Mesela sol bekte kullansak çok adam kaçırır arkaya. Bu kadar da yavaş yapılmaması lazımdı. Onur Bulut. Beşiktaş'tan farklı isimleri de tercih edebilirlerdi ama mesela bir Aboubakar'ı tercih etmiyorlar. Ya da işte son maçta mesela çok iyi oynayan Rebic vardı. Hem de dünya çapında tanınan isimler. Onur Bulut'un ama hız değerleri iyi olmuş. Göbek futbolcusu Salih Uçan. Salih Uçan 93 seviyeye kadar çıkıyor ama pasları Kevin De Bruyne gibi olmuş. Çok yüksek pas değeri var. Sol açık futbolcusu Barış Alper 93 seviyeye kadar çıkmakta. Barış Alper'e baktığımızda santraforda oynayamamakta, kanatlarda oynuyor. Sağ açık futbolcusu İrfan Can Kahveci 93 seviyeye kadar çıkıyor. Ceza sahası dışından şutları çok etkilidir. Konami de o konuda hakkını vermiş. Birazcık daha keşke yükseltselerdi. Birazcık daha daha iyi olurdu. Hani keşke 96'lık kartlar olsaydı. Cengiz Ünder'in kartı 96. Cengiz'in de yani sol ayağı güçlüdür. Şutları etkilidir oyunda da. Sol açık Kerem Aktürkoğlu ofansif orta sahada da oynayabilen şekilde keşke olsaydı. İsmail Yüksek var defansif orta saha. Savunmasını keşke biraz daha yükseltselerdi. Pas değerleri iyi olmuş. Bir defansif orta saha olarak pasları bayağı iyi. Burada kim kaldı? Aşağı kısma geçtiğimiz zaman Uğurcan Çakır 95 seviyeye kadar çıkıyor. Yakalama değeri düşük olmuş. Refleksi ve farkındalığı yüksek. Sıçraması 95, boyu da 1.88. Bayağı iyi. Cenk Tosun 93 seviyeye kadar çıkıyor. Sol açıkta da kullanabiliyoruz. Oyun tarzı kurnaz olmuş. Kafa değeri nasıl? Kafa değerini düşük yapmışlar. Kafa golleri aslında atan bir isim Cenk Tosun. Kafa vuruşu daha iyi olabilirdi. Sıçraması 80'miş. Ve burada sol bek futbolcumuz var Kasımpaşa takımından. Onun maksimum seviyesi eklenmemiş ama çok yüksek seviyeli olmayacaktır. Bugün Showtime'lar geldi arkadaşlar. Showtime'lara da bakalım. Wirtz var. Güçlendiriciyle birlikte kadromuzda 100 seviyeye kadar çıkıyor. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip 10 numara. Wirtz'in kartları oyunda etkilidir. İyi bir futbolcu ama tabii Showtime paketinden çıkarmak da kolay değil. 150 tane futbolcu var orada da. Güzel bir futbolcu Wirtz. Enzo Fernandez daha önce adaylı sözleşme kartı gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 98'e kadar da çıkıyordu o kartı. 101 seviye. Her şey var. Yani bir orta saha futbolcusundan isteyeceğimiz çoğu özelliğe sahip kendisi. Pasları var. Savunması bayağı iyi. Şut gücü de gerçekten güzel. Fiziksel temas, dayanıklılık değerleri de iyi. Ve son futbolcumuz Liverpool'dan Szoboszlai.
100 seviyeye kadar çıkmakta. Yaratıcı oyun kurucu. Kenarda kullanabiliyoruz. Ortada, ofansif orta sahada değerlendirebiliriz. Topla olan ilişkileri çok iyi. Pasları da var. Bitiriciliği var. Duran top, falso. Güzel bir orta saha futbolcusu olmuş. Hız hızlanma değerleri de iyi seviyede. Şut gücü de bayağı iyi. Ceza sahası dışından şutları çok etkili olacak. Becerileri de bunlar. Ölü yaprak vuruşu bile var Szoboszlai'nin. 100 seviyeye kadar da çıkıyor. Yüksek seviyeli isimler. Ama dediğim gibi Showtime'lara çıkarmakta gerçekten sıkıntı. Pazartesi geleceklerle alakalı bir önceki videomuzda gelecek isimleri paylaşmıştım arkadaşlar. Epik olarak da Patrick Vieira, Çeh bekleniyor. Ayrıca Gilberto Silva defansif orta saha futbolcusunun da görselleri oyunun sunucularına eklenmiş. Ondan dolayı büyük ihtimalle pazartesi günü Patrick Vieira, Gilberto Silva ve kaleci Çeh'in gelmesi bekleniyor. Üçü de önemli isimler. Özellikle de Patrick Vieira uzun süre sonra gelecek, oyunun bence en iyi defansif orta sahası. Son dönemlerin en iyi paketlerinden birisi pazartesi günü karşımızda olabilir ve özellikle de savunma paketlerine baktığımız zaman belki de en iyilerden bir tanesi. Çok güzel bir epik paket gelecek ama çıkarması bir o kadar da zor olacaktır o isimleri. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.